Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahmacun harcı evde nasıl hazırlanır onun tarifini yapacağım. Malzemelerimi soydum, temizce yıkadım, hazırladım. Şimdi rondodan geçireceğim. Burada üç tane kapya biberim var. Parçalara ayırıp rondonun içine atıyorum. Rondodan geçiriyorum. dört tane de yeşil biberim var. Onları da aynı şekilde rondodan geçiriyorum. Burada bir kilo da soğanım var. Soğanları da parçalara ayırıp rondodan geçiriyorum. Soğanların acı suyu çıkması için çektiğim soğanları bir süzgece alıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. dört beş tane de küçük boy domateslerim var. Onları da aynı şekilde çekiyorum. iki yüz gram kuyruk yağım var. Onu da aynı şekilde çekiyorum. Çektiğim malzemeleri yoğurma kabına alıyorum. Bir tane orta boy patatesi parçalara ayırıp onu da çekiyorum. Biraz çektikten sonra bir tane domates ekleyip püre kıvamına gelene kadar iyice çekiyorum. üç dört diş de sarımsak, domatesle birlikte sarımsakları da çekiyorum. Burada da bir kilo orta yağlı dana kıymam var. Yoğurma kabına bütün malzemeleri alıyorum. Soğanın suyu süzülmüş. Soğanı da ekliyorum. Bir demet de ince kıyılmış maydanozunu da ekledim. üç yemek kaşığı karışık domates biber salçası ekliyoruz. bir yemek kaşığı tuz atıyoruz. bir buçuk yemek kaşığı pul biber.
Bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir su bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da nane. Baharatları herkes kendi zevkine göre azaltıp çoğaltabilir. Malzemelerin hepsini ekledik. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Bütün malzemeler özleşene kadar güzelce yoğuruyoruz. Yarım su bardağı da su ekliyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Lahmacun harcımız hazır, harika oldu. Şimdi ekmek fırınına pişmeye gönderiyoruz. Fırıncıdan rica ettik. Orada da çekimimize devam ettik. Lahmacunlarımız hazırlanıyor. Fırında pişiyor. Lahmacunlarımız pişti. Harika olmuş, mis gibi. Yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.